Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Öcoş, bu da Banuş. Tekrardan bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar e, pastanecilik oynayacağız. Birimiz müşteri, birimiz pastaneci olacak. Ben pastaneci olacağım, kuzenim müşteri olacak. Bir yerden sonra o da tatlılarımızı beğendi, beğenirse o da bizimle çalışmaya başlayacak. O zaman hemen başlayalım. Hadi hemen evime ışınlan. Evet, şimdi pastaneci evimizi alalım arkadaşlar. Bakın pastaneci evimiz şuradaki ev. Bu evimiz. Ben tabii ki bu evi de çok seviyorum. Birazdan giriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi hemen içeri girelim. Ben pastaneciyim, tamam mı?
Tamam.
İlk önce kombinimi ayarlamam gerekiyor tabii ki. Ben kendi kombinimi bir sıfırlayayım. Aa bakın bana üye oldu diye Ece'nin rüyası yazıyor Banu'nun üstünde. Değil mi Banuş?
Evet.
Bir dakika, çıplak olmam gerekiyor şu an. İlk önce şunu bir de saçımızı takalım. Ondan sonrasında da aşçı kıyafetimizi giyelim. Hemen aşçı kıyafetimizi giyelim. Bakın burada. Ay şimdi başlıyoruz. Bir, iki, üç, kayıt.
Allah.
Merhabalar, hoş geldiniz efendim. Ne alırdınız? E, menümüzden bakın seçebilirsiniz. Durun menümüzü göstereyim ben size. Bakın burada menümüz var. Buraya tıklarsanız görebilirsiniz. Tıkladınız mı?
Evet. Ay çok güzel.
Ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz efendim?
Çilekli e, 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 rulo pasta.
Çilekli rulo pasta mı?
Evet.
Tamam. Çilekli rulo pastamızı hemen getiriyorum. Siz bir yere oturun hemen efendim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen gelelim. Ee, arkadaşlar bakalım tarif nerede? Hemen rulo pastamızı yapacağız. Bakalım. Heh, işte çilekli rulo pasta. Tabak, un, çilek. Tabak, un, çilek. Şimdi de pişirelim. Oh, alıyor mis gibi. İşte çilekli pasta. Buyurun efendim. Koydum. Alıp yiyebilirsiniz.
Dur hele bir dakika.
Evet arkadaşlar, şu anda yiyecek, bakalım beğenecek mi? Ben çok merak ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atarsanız beğenir. Lütfen siz de beğeniler atın, like'lar atın, subscribe please. <laughs> İngilizce de mi söylemem gerekiyor arkadaşlar? Hadi İngilizce bile söyledim bakın. Lütfen. E, efendim hanımefendi. Hanımefendi. Hanımefendi sustu ya. Neyse boş verin. Biz geçelim. Hanımefendi hala mı yemediniz yemeğinizi? Hanımefendi dondu kaldı. Telefonuna bakıyor. Neyse o telefonuna baksın. Ee, biz de ona diğer kekini yapalım. Tabak, un, çilek. Herhalde diğerini pişirmem gerekiyordu. Aa, bakın birisi daha geldi. Heh, işte çilekli rulo pasta. Şimdi oldu. İşte çilekli rulo pastanız. Koydum. Çilekli rulo pasta. Bir müşteri daha geldi. Sen kimsin? Ee, bakın hem çilekli rulo pasta koydum size efendim. Hem de çilekli cupcake koydum.
Tamamdır.
Bakın rulo pastanız bu, çilekli cupcake'iniz de bu.
Tamam.
Bir müşteri daha gelmiş.
Dur. Bak. Yiyecek mi? Miş.
Üstüne tıklayın alın. Hemen efendim. İlk önce tıkla üstüne.
Dur bir dakika.
Hemen efendim.
Ayak alacağım.
Şimdi alın yiyin.
Dur.
Hadi efendim ama. Bakın masaları toparlamam gerekiyor benim. Gideyim ben de diğerlerini sileyim arkadaşlar ya. Uzun bir süre sevmeyecek herhalde bunu. Ben de hemen şöyle. Ee, hemen alayım. Nerede benim sileceğim işte. Nerede, nerede, nerede? Silecek topum yok. Heh, işte burada. Masaları silelim. Hmm, mis gibi. Tamam. Efendim hesabı... Hanımefendi neredesiniz?
Yiyemedim ya bir de.
Ben yiyeyim bari.
Yiyemedim ya bir de.
Hanımefendi neredesiniz? Ben size cupcake'inizi vermeden buradan gitmem. O kadar uğraştım bakın. Neredesiniz?
Ya.
Hanımefendi alın şu cupcake'i yiyin, tamam mı? Oturun şuraya.
Yapamıyorum.
Alın cupcake'inizi.
Gideyim bir tane daha yapayım bari. Bu müşterilerle de uğraşılmıyor. Çilek.
Ay alamıyorum.
Şimdi ise ekmek yerinde pişireceğim. Ekmek yerinde pişirdiğimde daha güzel oluyor. Efendim, buyurun size yapayım.
Ay.
Neden kızıyorsunuz? Durun ya, durun durun. Bırakıyorum, tamam buyurun. Buyurun.
Al.
Ye hadi.
Yiyorum da yiyemiyorum işte.
Tamam işte ye. Güzel mi?
Evet.
Hesabı ödeyeceğim. Ee, e, şey kredi kartıyla mı geçeceksiniz yoksa e, normal para mı vereceksiniz? Durun ben bir para alayım sizden, para para.
Kredi
Bakın bu paranızı aldım. üç yüz lira.
kartıyla.
Yo ben paranızı aldım. Yapacak bir şey yok.
Durumda.
Ama altı yüz lira almış oldum hanımefendi, kaçmayın. Hesabınıza geri yolluyorum paranızı. Ben de üç yüz liranızı aldım, tamam. Hı. İşte arkadaşlar bakın çok beğendi. Kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Hanımefendi nerede acaba? Neyse yeni müşteriyi bekleyeyim ben de. Oh şuraları da bir güzel temizleyeyim. Ay bu da ne? Bu bir tuş. Bu ne tuşu acaba? Acil durum tuşu herhalde. Basmayayım şimdi. Değil değil öter. Ay müdürüm nerede acaba? Müdür, müdürüm, müdürüm, müdür, müdürüm, mür müdürüm. Hoş geldiniz müdürüm. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş buldum da sen neden benden uzunsun bakayım? Ee, müdürüm bilmiyorum. Sen benden uzun olamazsın. Tamam müdürüm, tamam, tamam, tamam. Hemen kısalıyorum.
Ay ben e,
Ah, hoş geldiniz.
ay ben ama buraya çalışmaya geldim da.
Çalışmaya mı geldin?
Müdür yok mu burada?
Bakın şuradaki müdürümüz.
Ay, ay ben bu arada. Ay ben.
Merhaba, çalışmak mı istiyorsun? Git çalış, hemen önlüğünü versin sana.
Hı hı.
Gel sana önlüğünü göstereyim. Merhaba, adınla tanışalım mı? Merhaba, adınla tanışalım. Hadi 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 tanışalım. Gel bak bunu giyeceksin. Giyindin mi?
Evet.
Çok tatlı oldun.
Evet.
Adın ne, tanışalım mı?
Senin adın ne?
Benim adım Ece, senin adın ne?
Evet, benim adım da Banu.
Tanıştığıma çok memnun oldum. Hadi gel müdürümüze ilk önce yemek başl- yapmakla başlayacaksın.
Peki. Peki.
İlk önce sana nasıl yemek sunulacağını, nasıl insanlara davranacağını, nasıl yapacağını, nasıl yapacağını, nasıl öğreteceğini, nasıl yapacağını sana söyleyeceğim.
E,
İlk önce temizlik yaparken bir elini arkaya, diğer elini de bir tokmak olup sileceksin.
e, şey ben
Ardından müşterilere merhaba hanımefendi nasılsınız diyeceksiniz. Merhaba beyefendi nasılsınız diyeceksiniz. Tamam mı? Ondan sonra servis yaparken biriniz arkada, diğeriniz elinizde tepsiyle geleceksiniz. Eli afiyet olsun diyeceksiniz. Ondan sonra tepsiyi alıp buraya getirip yıkayacaksınız. Yıkadıktan sonra temiz tabaklarını oraya koyup ardından da diğer keki yapmaya başlayacaksınız. Diğer keki yaparken ben de tabakları dağıtacağım. Ondan sonra bu kadar.
şey e, müdürümüzün adı ne?
Müdürümüzün adı bilmiyorum. Evet, adı bilmiyorum. Ona bilmiyorum efendim de.
Hı hı.
Merhaba bilmiyorum efendim, nasılsınız? İyiyim, sen nasılsın? Ben iyiyim, teşekkür ederim, bilmiyorum efendim. <laughs> Sakin ol. Çabuk söyle adın ne diye.
Adın ne?
Sana ne?
Aman.
Gel boş ver, o çok kızgın birisi.
Aynen aman.
Evet, ne istiyorsunuz müdürüm?
Aynen, ne istiyorsunuz?
Eee, muzlu kek. Tamam, hadi gel muzlu kek yapalım. İlk önce tabağa al bakalım bir tane. Tabak al.
Al.
Aldın mı?
Evet.
Şimdi ondan sonra bu sosu al, muzlu sosu.
Aldım.
Ondan sonra birazcık un al, beyaz un.
O mu o mu?
Ee, bu üzerinde cupcake değil, bak bu, bu. Bundan al.
Aldım.
Bunda aldın mı bundan?
Aldım.
Ondan sonra gel ve özellikle bu olacak şekilde buraya koy. Koydun mu? Tekrar koy.
Ko, ko, ko. Koyamıyorum ki ben.
Neyse bak ben yaptım. Hadi bunu müdüre verelim. Sen yaptın da sayılır.
Aynen.
Hadi gel. Tabağı bırak. Hadi gel bunu müdüre verelim. Bakalım beğenecek mi?
Aynen.
Buyurun müdürüm.
Yap.
Nom. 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 Hmm, güzel olmuş aslında. İlk denemen çok iyi Banuş.
Sağ olun. Ay. Ay şimdi.
Bana aymay değil mi kız? Bana aymay değil mi? İstemiyorum.
Neyse hadi ben bir yukarı çıkıyorum. Hadi e, ben de sizinle gelebilir miyim müdürüm? Bir şey konuşmam gerekiyor. E, Banuş sen diğer kekleri yapmaya başla. Benim müdürle bir şey konuşmam gerekiyor. Tamam mı?
Hı hı.
Hadi gelin müdürüm. Sizinle bir şey konuşacağım. Müdürüm, bu yeni gelen kız çok tatlı. Bence onu işe almalıyız. Baksanıza çok güzel çalışıyor. Aslında çok tatlı birine de benziyor. Bence onu da işe almalıyız. Çok tatlı, kendini de tanıttı. Hemen işi öğrendi. Çok akıllı. Aslında öyle diyorsan gerçekten de çok iyi. İyi çalışıyor. İlk günden iyi yaptı. Parasını çok iyi kazandı. Bence de işe alalım onu. Hadi gel belgelerini hazırlayalım. Tamam. Ee, müdürüm, siz, evet, burası tuvalet. Tamam gelin. Gelin müdürüm gelin, tanıtalım biz ona her şeyi. Gelin müdürüm gelin. Siz önden geçin, ben arkadan geçeyim. Heh. Ee, Banuş, Banuş seninle bir şey konuşmamız gerekiyor.
Ne?
Ee, bir şey bir şey ama. Otur hemen yanımıza.
Oturayım şöyle.
Ee, müdürümüzle seni işe almak istiyoruz. Çünkü e, çok güzel çalışıyorsun. Her şeyi çok güzel yaptın. Bir günde bile çok iyi çalıştın. Bence diğer müşteriler de bundan çok memnundu. E, müdürümüz yaptığın keki bile çok beğendi. İlk günden bu yaptığın keki yapamasan bile yardımlarla yapabildin. Bu çok iyi bir şey. Ben bile ilk başladığım günden hiçbir şey yapamıyordum. Her şeyi karıştırıyordum. Patatesli diyorlardı, muzlu yapıyordum. Muzlu diyorlardı, çilekli yapıyordum. Her şeyi karıştırıyordum. Ama sen hiçbir şey karıştırmadan düzgünce işini yaptın. Aferin sana, seni işe alıyoruz.
Çok sağ olun.
Rica ederiz. Bu ne demek yani?
Hı.
Bravo, alkışlayın müdürüm, alkışlayın. Alkış, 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 alkış. Hemen ben de alkışlayayım seni. Alkışlayayım, alkış, alkış, alkış. Kocaman bir alkış sana. Çocuğum ya sana bu kadar kocamancık bir alkış.
Size kalp atıyorum.
<laughs> Bravo. Ee, ama benim bir işim çıktı. Bugün gitmem gerekecek. Bu nedenle e, görüşürüz.
Hmm.
Görüşürüz müdürüm. Hangi yere çıktı ya?
Aynen.
Neyse boş ver. O zaman hadi gelin arkadaşlar dışarı çıkalım. Evet arkadaşlar hemen Banuco da gelsin. Şöyle geçelim. Yerimi alayım ben. Hemen kendi kombinini giyin.
Hadi bakalım.
Ay.
Ay bebek oldu.
Dur olsun o zaman.
Bu mu olsun? Dur ben de senin gibi giyineyim. two thousand year later. Hemen çok hızlı yapacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Aynı kopyayla bitirelim diye. <clears throat> Evet şuradan ben Wolves kıyafeti nerede ya? Ha, şu. Üstüne de Wolves kıyafeti mi giydi?
Evet.
Ayakkabı ya da aynı olmayı versin. Şunu giyeyim. Ne, ben de dansımı yapayım hemen. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, like, like.
Ay ay ay.
Bye bye.
Ay.